Arkadaşlar daha demin dediğim gibi yarın abimin doğum günü, onun için hediyeleri paketleyeceğiz. İlk önce bir gösterelim size hediyelerimizi. İlk olarak 2021 ajandamızdan başlamak istiyorum. Şöyle kahverengi renkli gördüğünüz gibi kenarlarında da hafif desenler var. Şöyle. Ve içini gösterelim size de. Hemen şöyle. İçi de bu şekilde gayet güzel. Sonunda da bir harita var. Şöyle. Abimin bunu sevebileceğini düşündüğümüz için böyle bir şey aldık. Hemen bunu kenara koyalım. Ve şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar burada da Taylor var. Gördüğünüz gibi burada bir Taylor var. Taylor fotoğraf makinesi gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi Taylor'ımızın rengi siyah ve gold. O yüzden de konsepti siyah ve gold olarak yapmak istedik. Şöyle hemen Taylor'ımızın arkasında bir tane imzası var. Bunu şimdi açmayacağım arkadaşlar. Bunun açılış videosunu yapacağım. Ama şu an acelemiz var. Hemen kenarımıza koyalım bunu. Taylor'ımızı şöyle dursun. Instax'lara göre arkadaşlar bir de Taylor daha büyük fotoğraf çıkartıyor. Görüyorsunuz zaten şurada resimden. Hemen Taylor'ımızı koyalım. Şimdi diğerine geçelim. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir yırtayım. Bu da kargodan bugün geldi. Taylor'ımızın arkadaşlar Taylor aldığımızda bize ek olarak film vermiyorlar. O yüzden filmi de biz aldık.
Poşet hemen.
Evet. Alalım bunları da. Gördüğünüz gibi burada da hemen şunu buraya koyayım. Abim şiir yazmayı seviyor diye şöyle bir şair kalemi aldık ona. Gerçekten de çok seveceğini düşündüm bunu. Açıkçası ben de bayıldım, kendime alırım. Şöyle bir de burada ne deniyordu buna ya? İşte bir şeyi var. <laughs> Şöyle koyalım ajandasının yanına. Şimdi bir diğer hediyemize geçelim. Evet. Burada da arkadaşlar bir tane defter var. Son anda bunu bulduk. Abimi sever diye düşündük. Marilyn Monroe var üstünde de. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim yakından. Evet. Üstünde de fotoğraf makinesi resmi var. Bence sevecek yani. Kenarları mor olsa da sever yani. Şöyle bunu da Instax'ımızın önüne koyalım. Tyler'ımızın. Evet. Bir de burada arkadaşlar. Hoppa.
Burada da arkadaşlar ayakkabı kutusu var. Ayakkabı var daha doğrusu. Hemen şuradan makasımızı alalım. Arkadaşlar abim ayakkabıyı sever diye düşündüm yani. Niye sevmesin? Her insan bir şeyleri sever yani. Hemen şöyle yırtalım. Gördüğünüz gibi şöyle çıkartayım. Gördüğünüz gibi Puma markalı bir ayakkabı aldım. Seveceğini düşündüm yani açıkçası. Siyah renkli. Şöyle hemen gösterelim. Ayakkabıları burada siyah renkli. Çok cool gözüktü benim gözüme yani. Havalı bence gayet. Şöyle daha yakından göstereyim size. Arkasında bir tane Puma resmi var. Gayet güzel bence bu da. Sevdim yani ayakkabıları, abim sever yani. Niye sevmesin? Şöyle hemen kenara koyalım. Aslında bunu arkaya koysak daha güzel olur. Evet. Ve bir de burada arkadaşlar bir de hemen burada da bir tane daha ajanda var 2021'e ait. Mehmet ağam sever diye düşündüm. Yani Kiralord. Kiralord sever diye düşündüm. Abimin hediyesi yanında bir tane daha yani gördük, almak istedim yani. Şöyle içi de bunun böyle, dışta hafif böyle grimsi bir kahverengi. Seveceğini düşündüm yani. Onu da bir sürpriz olsun dedim. Bunu da şöyle yatıralım yere. Şimdi hediye paketlerimize bir de güzel bir tane daha hediyemiz var. Hemen onu da gösterelim. Şimdi hemen alıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Beklenen an geldi çattı arkadaşlar. Güzel siyah gitarımız burada işte. Gördüğünüz gibi harika, gerçekten bayıldım. Önü biraz kahverengi ama o benim pek hoşuma gitmedi. Gerçekten de çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şunun asilliğine bakın. Aman tanrım. Şimdi bir denemek istiyorum. Çok ses çıktı. Ama gerçekten güzel bir sesi var. Şöyle. Ben bağlama çaldığım için çok zamandır burası bana biraz geniş geldi gitarın. Kendime ukuleleyi çok yakıştırıyorum açıkçası. Bence gitar harika gözüküyor. Şöyle. Arkası full siyah olmak üzere. Önünde de hafif kahverengilikler var. Ben bayıldım bu gitara. Aman tanrım. Gitarımızı hemen kenara koyalım.
Gitarımızı koyduğumuza göre şimdi paketlemeye başlayalım. Evet, gelsin hediye paketlerimiz. Evet, geldiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, farklı farklı boyutlarda küçük büyük gold renkli hediye paketlerimiz var. Şöyle yakından gösterelim. Gold renkli hepsi. Şimdi hediye paketlerimizi açalım. Ben ilk olarak ajandalardan başlamak istiyorum ama bir saniye hemen şöyle bunları bir kapatalım. Şöyle koymak istiyorum, evet. Şimdi doğum günü çocuğunun ajandasını hemen paketleyelim. Evet. Biraz büzüştü. Hemen düzeltelim. Çok değişik sesler <laughs> çıkıyor hediye paketinden. Hemen yapışkanını açalım şöyle. Evet. Şimdi şöyle bir ayarladık. Büzüşmesin. Ve doğum günü çocuğumuzun ajandası paketlendi. Hemen bunu kenara koyuyoruz. Diğer abime bir tane de ajanda aldım. Onun doğum günü değil ama ona da bir ajanda almak istedim. Gayet de güzel bir ajanda. Şimdi ben kaleme koymak istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan küçük hediye paketlerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok tatlışlar, bebek gibi. Şimdi hemen koyalım kalemimizi. Biraz şurası yapışmış, hemen açalım. Evet. Şimdi koyabiliriz. Açıkçası bu biraz küçük oldu kaleme göre ama biraz zorlayacak bizi, o belli. Şimdi hemen koyalım.
Biraz yamuk durdu ama olsun. Koyalım. Şimdi mürekkebini ayrı bir yere koyacağım. Çünkü kalem daha kendisi zor zor duruyor orada. Hemen alalım şurada. Bir tane daha küçük bir bebek paket. Aman tanrım, bebek paketimiz burada. Şimdi hemen direkt yapışkanını açmak istiyorum ben. Evet. Mürekkebini şimdi koyalım. Şöyle. Aman tanrım. Evet, koydum. Oo, bu bayağı buruşuk durdu. Şöyle gösterelim size de. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Şimdi kaç tane kaldı? 3 tane, 4 tane pardon. 4 tane hediyemiz kalmış. Onları da hemen hediye paketlerine koyalım. Ama bunlar çok büyük. Aman tanrım, bu hediye paketleri çok büyük. O zaman buna koyalım. Buna hangisini koyabilirim diye düşündüm şu an ben. Hiç küçük defterimize ve aman tanrım filmlerimize göre kalmamış hediye paketleri. O zaman ilk önce Instax minimize koyalım. Daha doğrusu Instax mini, Taylor'ımızı. Aman tanrım, çok büyük hediye paketleri. Oo. İlk önce bir açalım. İçleri rahatlasın. Hoppa, evet. Aman tanrım, defter düştü. Neyse. Marilyn Monroe, orada biraz yat bakalım sen, rahatla. Hoppa, şöyle koyalım. Fiu. Oldu. Aman tanrım, çok şişko durdu. Şöyle. Wow. Oh. Çok şişko durdu. İsterseniz filmini de yanına koyalım. Çünkü çok büyük geldi hediye paketine göre. Üstüne koyayım ben. Oy. Çok değişik şeyler oluyor. Aman tanrım. Şöyle. Nasıl durdu? Hemen yapışkanını da açalım. Gerçi bu biraz fazla büyük durdu ama benim gözüme göre. Gözüme göre değil, size de göre yani. Evet, yapışkanını da açtık. Gerçekten çok büyük durdu. Bunu nasıl kapatacağız aman tanrım. Şöyle. Şöyle filmini aşağıya koyayım. Daha rahat olur bizim için.
Böyle koydum bunu ama biraz değişik durdu bu hediye paketi açıkçası. Aa, tek bir şeyimiz kalmış. Bunu çok büyük bir hediye paketine koyamam. Ama küçük de kalmadı maalesef. Şimdi ne yapacağız? O zaman ilk önce ayakkabı kutusunu koyalım. Şöyle şu hediye paketlerimizi bir güzelleştireyim. Çünkü en büyük hediye paketimiz bu olacak herhalde. Evet. Tamamdır. Aman tanrım, buraya biraz kalkmam gerekiyor. Buna sığar mı ayakkabı paketi ya? Haydi bakalım. Girecek şimdi. Aman tanrım. Arkadaşlar hediye paketi yırtıldı. Tamam, o zaman diğerlerine koyalım. Biraz fazla büyük bir paket almışız çünkü. Onu fark ettim ben. Alarm çalıyor, bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Alarmı kapattım. Bir de iki tane küçük hediye paketini birleştirerek Marilyn Monroe'ya özelde bir hediye paketi yapmış bulundum. Şimdi en büyük hediye paketini alalım. Aa, burada küçük bir tane varmış açıkçası. Görmemişim. Şimdi bunu koyacağız. Hazır mıyız? Bu çok zor gözüküyor. Ben böyle biraz dizlerimin üstüne oturmam lazım. <laughs> Hediye paketimiz gitti. Gel hediye paketi. Aman tanrım, gitti. Evet, geldi. <laughs> Ben hediye paketleriyle konuşabiliyorum. Hediyelere fısıldayan kadın. Da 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 da. Hoppa. Hediye paketimizi koyduk kumuyu. Ve yapışkanını da açtığımıza göre şimdi kapatabiliriz hediye paketimizi. Aman tanrım. Evet. Ve gördüğünüz gibi ayakkabımızı da koyduk. Güzel oldu. Hemen şunu paketimizi aşağıya koyalım. Bunu unutmayalım. Bu da diğer abim için. Şöyle biraz daha uzak dursunlar bunları da. Evet, bir de burada arkadaşlar siyah iplerimiz var. Üstlerine koyacağız. İsimlerine sanırım rating gibi bir şey deniyor. Rafya bunların ismi arkadaşlar. Şimdi hediye paketlerimizin üstüne rafyalardan güzel fiyonklar yapacağız. Şimdi bir makasımızı alıp güzelce açalım bir rafyalarımızı. Wiu, aman tanrım. Durun, sakin olun. Evet. Wiu.
<laughs> Rafyalımız gerçekten de çok karışık. Şöyle. Şimdi bunları keserek küçük fiyonklar yapacağız hediye paketlerimizin üstüne. Böylece Taylor'ımızın renklerinde olacak. Full konsept yaptık ya. Çok mutluyum şu an. Gerçekten çok rahatladım. Arkadaşlar bakın hepsi birbirinden gerçekten de çok güzel oldular. Çok sevdim ben bunları. Renkleri de çok uyumlu oldu. Baya güzel oldu. Gitarımızı da üstüne bir fiyonk koyacağız. Çünkü onu kaplayamayız. Onu fark ettim. <laughs> Ama sarı olsa daha güzel olabilirdi. Siyah biraz değişik geldi. Çünkü gitarın kendisi siyah olduğu için sarı olsa daha güzel olabilir diye düşündüm. Şimdi onları da yapacağız. Birkaç eksiğimiz var. Onları da alacağız. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve Instagram hesabımdan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.